Street Fighter Cross Tekken.
Herkese selamlar. Bozuk Konsol'a hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Street Fighter Cross Tekken oynayacağız. Maziye derin bir giriş yapacağız. 2012 çıkışlı Street Fighter Cross Tekken, Street Fighter karakterleriyle Tekken karakterlerinin aynı dövüş oyununda olduğu bir oyun. Oyun iki boyutlu sistemde, yani Tekken gibi değil de normal bildiğimiz Street Fighter gibi. Bir arcade atacağız. Zorluğu çok fazla arttırmak istemiyorum çünkü iki boyutlu dövüş oyunlarında çok fazla iyi değilim ve hani açıkçası amacımız nostalji yapmak. Kendimizi çok sıkmaya gerek yok. Maç kaybedip tekrar oynayıp videoyu uzatmak da istemiyorum açıkçası. Şöyle ben size seriden rosterları göstereyim. Street Fighter'dan başlıyoruz.
Abel, Guile, Ken, Ryu, Cammy, Chun-Li,
Oyunda kimler var kimler yok bir bakalım.
Dhalsim, Sagat, Juri, Bison, Vega,
Oyun bu arada tamamen Street Fighter 4'ün üzerine yapılmış gibi. Street Fighter 4 daha önce çıktığı için bu oyundan hani tamamen Street Fighter 4'ün üzerine kurulmuş bir oyun gibi, inşa edilmiş bir oyun gibi.
Poison,
Maplerinden grafiklerine kadar. Bu arada Tekken'e geçtik Ogre ile beraber.
King, Marduk, Paul, Law, Julia, Bob, Steve, Hwoarang, Lily, Asuka, Jin, Xiaoyu, Yoshimitsu, Raven, Jack Cross, Bryan, Nina, Kazuya, Heihachi, Kuma, Lei, Christie, Alisa, Lars,
Oha, Lei Wulong bile varmış. Abi Alisa böyle bir oyunda nasıl olabilir acaba? Yani aşırı merak ettim şu an ama tabii ki de almayacağız.
Ryu.
Ben bugün Ryu ve Ken ikilisini kullanacağım. Bir de oyunun şöyle bir güzel yanı var. Tek sistemi var. Yani iki oyuncuyu değişiyorsunuz. Ken ve Ryu ikilisiyle klasik yolumuza bakalım. Bu arada ikisini beraber oynayacağım bir oyun olması güzel yani. Bunları hiç dokunmayacağım. Direkt hikayemize giriş yapalım.
The news of Pandora has reached Ryu thanks to Chun-Li as she tracks down these rumors.
Şimdi bilmeyenler için şöyle bir şey söyleyeyim.
The reports of ordinary people displaying unimaginable power due to the influence of the box has Ryu worried.
Hani kısacası özet geçeyim size. Pandora kutusu diye bir şey var. İşte Kazuya güç meraklısı falan olduğu için kutunun peşinde. Bizim Street Fighter tayfası kutuyu vermek istemiyor.
Ryu sets his sights on the Dark to discover the true nature of the box.
Bunlar Kazuya işte kutuyu alıp ortalığın içinden geçmek istiyor falan. <laughs> Öyle bir hikaye var yani.
Worried about his opponent, decides to accompany him.
Kurguyu öyle ayarlamışlar.
Bu arada oyunu sadece ve sadece o zamanlar az bir şey oynadım. Hani sırf şeyi merak ettiğim için, hani Tekken karakterleri Street Fighter evreninde, grafiklerinde nasıl olacak diye. Onu o zamanlar bir denedim ama oyunu şu an bu dönemde ilk defa sizlerle oynuyorum ben de. O yüzden aslında Ryu ve Ken aldım. Çünkü <laughs> Tekken karakterleri iki boyutlu, hani hareketleri nasıl yapılır, ne yaparlar, ne ederler hiç bilmediğim için absürt kaçmasın. Burada en azından klasik bizim Hadouken, Shoryuken falan yolumuzu buluruz yani bir şekilde. O alışmak biraz zaman alacak. Bunda direkt şey de vardı. Hızlı tek de vardı, böyle direkt geçiyordu. Bir de yanlış hatırlamıyorsam bir tane karakter ölünce şey yok, hani diğerine geçme yok. Biri öldü mü direkt bitiyor. Oyda. Shoryuken pazara gitti.
Can't back down now.
Yok ya, hiç gerçekten iki boyutlu dövüş oyunu şu an hiç becerimde değil yani. Oynayamıyorum. <laughs> Oy. Hadi be, o son yumruğu da tutturabilsem. Grab deneyeceğim bakayım. Ken'in grab'i nasılmış? Klasik. Ya haritalar bile Street Fighter 4 haritaları yani, öyle söyleyeyim. Hani birebir aynı olmasa bile aynısı sayılır. Çok benzeri yani. Konuşmaları geçiyorum. Çok da şey yapmayacağım. Üstünde durmayacağım. O Rufus Zangief.
Oyunun şeyi çok güzel ya. Tek takımlar da böyle hep şey. Hani birbirleriyle arkadaş olanlar, aralarında hikaye olanlar falan ya. O bayağı sarıyor. Acaba mesela ben Tekken'den bir karakterle Street Fighter'dan bir karakteri takım yapsam nasıl bağdaştıracaklar acaba? Oha. İşte çabuk öldüremeyince takım arkadaşı geliyor. Bir de Shoryuken çıkarabilseydim. Mesela Street Fighter 4'te böyle bir inşaat şeyi vardı. Bu park zaten vardı. Hani dediğim gibi oyun 4'ün üstüne kurulmuş bir oyun. Doğal olarak tabii o zamanki. Bir dahakine şöyle gelmeyi deneyeceğim. Bakayım olacak mı? Ama şunu söyleyeyim, oyun gerçekten çok zevkli. Hani şimdi ben Ryu ile Ken oynadığım için Street Fighter 4 oynuyormuşum gibi geliyor şu an ama bir bakalım birazdan Tekken karakterleri falan gelmeye başladığında derken geldiler. Nasıl olacak yani? Nasıl hareketler kullanacaklar, ne yapacaklar ben de bilmiyorum yani çok fazla. Dediğim gibi eskiden çok oynamak istediğim bir oyundu. Çıktığı yıllarda. Az buz oynadım ama dediğim gibi sadece deneme amaçlı. Böyle çok fazla mesai harcadığım bir oyun değildi. Üstüne uğraştığım. Amma ne blokladı ya. Klasik Lei abi. Her yerde kanser karakter. Christie'nin Eddie ile bağlantısı vardı galiba ya. Sürekli onun hareketlerini yapıyor baksana.
Shuriken atacaktım gelişine de atamadım. Yapma yapma. Değiş kendini, öleceğiz. Of. Çok güzel combo. E salacan mı artık? Vallahi öldürdü. Abi Christie neymiş ya?
Hey, you okay?
Serbest bırakmıyor. Yemin ediyorum frame açığı vermiyor yani. Sürekli saldırıyor. Çok lanet iki karaktere denk geldik. Umarım sağ çıkarız buradan. Yok abi. Gerçekten var ya, aşırı bela iki karaktere denk geldik.
This'll be fun. Pretty good, don't you think?
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
How'd I do?
Buradan Lei'yi öldürmem lazım. Güzel. Christie ile uğraşamayacağım çünkü. Tekken çarları iyiymiş ha. Bayağı güçlülermiş. Ben de zaten çok iyi oynamıyorum da. Oy, fena dövdük burada.
How'd I do?
Reversal attık. Bu arada özel güç kullanmayı bilmiyorum ya. Böyle Rage tarzı hareketleri. Street Fighter'da ultra kombolar falan vardı da. Tamam neyse, bunları geçtik. <laughs> Bu haritanın şey olması lazım. Trailer'da robotun yanında dövüştükleri yer vardı ya. Orası sanırım. Yine Tekkenciler geldi.
We don't have a lot of time.
Abi Julia'yı normalde de çok sevmiyorum zaten. Çok fazla uçan kaçan bir karakter. Umarım başımıza bela olmaz. Oğlum niye bu kadar grab atıyorlar ya? Tekken'den de alışkanlık olmuş, grableri açmaya çalışıyorum. <laughs> Hadouken.
Güzel. Oy, çok güzel. Baba gönderdi. Adam bizi grab manyağı etti yemin ediyorum ya. Tam buradan Ryu'yla devam. Bir daha Ken'e geçmeyelim. Mümkünse. Abi Ken'e geçmeyelim. <laughs> Ölecek kalacak şimdi bir grab'de. Al işte grab atıp duruyor yine ya.
That's not bad.
Güzel. Bu turu da geçtik. Oo, Vega Balrog. Balrog bu arada benim Street Fighter'da en çok sevdiğim, oynadığım karakterdi. Bir ara Street Fighter 2'yi aşırı oynuyordum online olarak. Orada sürekli Balrog oynardım ama Prime zamanlarım diyebilirim o günlere. Çünkü Balrog gibi <laughs> gariban bir karakterle sürekli Hadouken falan spamlayan Ryukenlere meydan okuyorduk. Oradan nerelere geldik? İki boyutlu oyunda yamuluyoruz şu an yani. Önümüzü görmüyoruz. Bunun sebebi tamamen üç boyutlu oyunlara alışmak ya. Tekken vesaire. Nefes aldırmadan dövüşmem lazım. Çok güzel. Balrog Steve yumrukları atıyor bana.
Ya son anda gitti Vega'ya verdi ya. Fenasal komboladık burada. <laughs> Burada gerçekten çok fena komboladık. Ya böyle tek komboları ikili dövmek falan aşırı zevkli. Bir de bilmediğim halde yani. Bir de bilsem böyle havada bir şeyler bağdaştırıp kurup dövebilsem aşırı eğlenceli olacak yani. Güzel Rival bölümü geldi. Kazuya Nina. Trailer fight'ı mı atacağız şimdi? Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Oyunları böyle tek tek geçiyorum ya hani. Bir oyunda mesela böyle çok beğenilirse içerik bulup arada sırada tekrar oyuna dönebilirim. Öyle bir şey de yapabilirim.
ややこしいの来ちまったな。
Yani güzel olur. Bunu niye söyledim bilmiyorum ama böyle değişik güzel içerikler her türlü oyundan çıkartabiliriz. Mesela atıyorum, örnek veriyorum. Bir dahakine Tekkencilerle oynarız. Tekken'den bir karakterle birleştirip oynarız. Hani önemli olan sevilmesi oyunların. Hangisini daha çok hatırlayıp görmek istiyorsanız, seviyorsanız mesela. Ona ağırlık verilir. Gerçi ben kafama estiği gibi özlediğim oyunu oynuyorum ama. Of. Çok fena dövdük Kazuya'yı.
力だけでは俺は倒せない。
Yani demek istediğim şey, sevilen bir oyun olursa ondan farklı içerikler de hani diğer versiyonlarını da çekeriz anlamında demek istedim. Kazuya ne yapıyorsun oğlum? Güzel. Full Tekken tayfa geldi ya bu videoda karşımıza.
まだ遠い。
Ya oyun gerçekten unutulan efsane ya. Ama bildiğim kadarıyla, yani bakın bildiğim kadarıyla diyorum, emin olmamakla beraber çok tutmadı diye biliyorum oyunu.
箱はどれにもどんな
Özellikle Tekken tayfa falan çok beğenmedi sanırım <laughs> oyunu.
そうだよ。
箱はジンの、私たちのものなんだから。
Bu final mi böyle Şeytan Jin'le Shao'yu? Hayda.
飛ばしていくよ。
Neden herkesin bu kadar grab atmaya çalıştığını çözebilmiş değilim. Bilgisayar sürekli grab spamlıyor. Ne oluyor ya?
KO!
<laughs> Orada bir nasıl olduysa her şeyi dodge'ladık karşılıklı.
Don't blink!
Oy. Güzel. Bunları da geçtik.
You win!
Sanırım final boss'u. Ya işte bahsettiğim kutu yani hikayeye göre evrenler Tekken evreniyle Street Fighter evreni birleşmiş. Kutunun peşindeler. Kutu için fight atıyorlar. Hani anlamanız gereken kısa ve özet hikaye aslında bu.
Are you ready?
Şimdi sanırım Ogre'ı dövüp kutuyu kurtaracağız falan. Bu arada hikayeyi aşağıladığım için falan <laughs> böyle konuşmuyorum, yanlış anlamayın. Anlatış tarzım bu şekilde. Oy. Abi bu karakter Tekken 3'te neydi ya? Ya döv döv ölmüyordu yemin ederim var ya. Burada da inşallah True Ogre olmaz. Hani o formuna dönerse kafayı yeriz yani. Gerçi burada şimdi döverim artık herhalde de.
Tekken 3 zaman hem yaşımız küçüktü hem de oyun hakkında çok bilgimiz yoktu. Dövüş oyunları konusunda falan. Yalnız Ryu ile değişmezsem öldürecek bu beni. Abi vuramıyorum ki. Vallahi vuramıyorum. Vermeyelim bu roundu ya. Hadi be. Vuramadık. Eyvah eyvah kaybettim. Değiş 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 değiş. Grepledi. Oy. Öldük vallahi. Kaybettik. Şu canı da kaybettik ya. <laughs> Şaka gibi. Allah'ın belası karakter. Yemin ederim burada da bela ya. Bir de canını da hayvan gibi yapmışlar. Azalmıyor baksana. Döv döv. Dayak manyağı yaptım hala da yok yani. Bilgisayar çok görüyorsun. Abi neden sürekli her zıpladığımda şu ateş tekmesi kalkıyor ya? Hayır ya, vurmadı. Yalnız biraz blok atarsam hayatımız güzelleşebilir. Sonunda öldü. Bakalım son roundu alabileceğiz mi? Alalım da bitsin ya. Kayıpsız bitirelim. Yapma. Yapma onu. Abi yok ya. Hatasız oynuyor. Yemin ediyorum <laughs> yok böyle bir şey. Yaklaşamıyorum. Bak. Ben de sana Hadouken yağdırırım diyecektim. Onu da çözdü.
Yakaladığımda sağlam dönmem lazım da yakalayamıyorum işte. Konu orada. Abi çok şey dövüşüyor ya. Öyle bir dövüş tarzı var ki herifin. Değiş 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 öleceksin değiş. Dediğim anda ona atacağı grebi bu yedi. Daha kötü oldu. Lütfen lütfen güzel. Oh hele şükür ya sonunda geberdi. <clears throat> Bayağı güçlü yapmışlar. Ben yani bir de medium'da oynuyoruz. Hardest falan var daha hani hard'ın da üstü zorluk ayarları falan var ya oyunda. Hani onları alsak burada ne yapacağız acaba bilmiyorum yani. Kutu Ryu'ya ne yapıyor ki? Evet arkadaşlar. Ryu hakkın rahmetine kavuşmuş bulunmakta. Ya Street Fighter alemine geri dönmüştür. Yani bir başka bir evrene falan göndermiştir kutu ya da bilmiyorum artık.
One day, the mysterious box that had come.
Thank you for playing.
Evet arkadaşlar oyunu bitirdik.
Presented by
Bitirmiş bulunuyoruz. Street Fighter Cross Tekken bu kadardı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Çünkü ben oynarken gerçekten çok eğlendim. Dediğim gibi zamanında hep merak ettiğim bir oyundu. O zamanlar denedim ama böyle hani şu anki halimle bir de yeniden denemek, o nostaljiyi yaşamak bana çok iyi geldi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Bu kadar. Dediğim gibi hani böyle çok beğenilen bir oyun olursa ya da böyle hani üstüne konuşulan bir oyun olursa yorumlarda vesaire böyle patlayan bir oyun. Onun içeriklerini yavaş yavaş araya sıkıştırırız yani. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.